Celil Karabaş. Kesinlikle o düzenledi bu saldırıyı.
Siz de biliyorsunuz. Bu iş İstanbul Kongre ve Kültür Merkezi ihalesini kazanmamızla başladı.
Abi ihaleden çekilmedik diye oluyor bütün bunlar. Celil Karabaş denen o haydut biz çekilelim diye Sabahattin Afaoğlu'nu elçi gönderdi.
Biliyoruz Kerem Bey. Siz çekilmeyince mimarınızı vurdular. Sonra da Gölbaşı'ndaki şantiyeyi taradılar.
Ha, biliyorsunuz ama bir şey değişmiyor. Adam saldırmaya devam ediyor.
Hı hı. Celil Karabaş sadece sizi değil, başka firmaları da ihaleden çekilmesi için tehdit etmiş.
Ee?
İlk aldığımız bilgiler kesin olmamakla birlikte yine Celil Karabaş'ı işaret ediyor.
Hala dışarıda kuyruğu var bu adamın.
Öyle görünüyor. Ama keseceğiz o kuyruğu, merak etmeyin.
Kurşunlar balistiğe gönderildi efendim. Arkadaşlar biraz önce teslim aldı.
İyi.
Ne yani? Babam içerideyken ben boş mu duracaktım? Ben Kenan Karabaş'ım Sabahattin abi. Bostan korkuluğu değilim. Onur Aksal'ı da alayını da tanımam. Herkes akıllı olacak. Celil Karabaş içerideyse oğlu dışarıda. Bundan sonra Karabaşların namını ben yürüteceğim. Ben!
Sana mı kaldı nam yürütmek ha? Sana mı? Geri zekalı. Sana mı kaldı? Yarım aklınla iş mi çeviriyorsun lan? Allah'ın belası. İki pavyonda haraç almak mı zannettin bu işi ha? Kahraman oldun değil mi? Onur Aksal'ı vurdurup kahraman oldun. Ulan babanı şimdi bitirdin asıl be, şimdi. Seni yaşatırlar mı zannediyorsun ha? Yaşatırlar mı?
Abi ben...
Kes! Bin Yapı Holding devlet gibidir, devlet! Bütün emniyet peşinize düşmüştür şimdi.
Ama abi ya...
Kes! Alın bunu Düzce'deki çiftliğe götürün. Burnunu dışarı çıkarırsa hepinizin boynunu kopartırım. Benden habersiz kılın oynarsa seni kendi ellerimle gebertirim. Anlıyor musun? Kendi ellerimle. Götürün.
Kulağımıza bazı bilgiler geldi Sabahattin.
Ne gibi?
Bir tahmin et bakalım. Emniyet bu işi kimin yaptırdığını düşünüyor.
Vallahi bir tahminim yok.
Emin misin?
Bu Celil Karabaş'ın işi Sabahattin.
Bir yanlışlık olmasın. Celil içeride, siz de biliyorsunuz.
Ama kuyrukları dışarıda.
Olabilir. Vardır tabii dışarıda hala adamı.
Sabahattin, bak. Celil senin de ayağına dolanıyor. Koruma artık bu adamı.
Benim kimseyi koruduğum yok Zafer. Ne alakası var? Adam bir rica etti. Size gelip iki satır konuştum diye benden bilmeyin bunu. Benim Celil'le Melil'le bir alakam yok.
Yok demek.
Beni iyi dinle Sabahattin Afaoğlu. Biz bugüne kadar tek bir yasa dışı iş yapmadık. Ayağımıza basan olduğunda da cezasını adalet versin dedik. Ama iş silahlı saldırıya kadar uzandı. Madem Celil'in elçiliğini yaptın, şimdi de biraz bizim elçiliğimizi yapacaksın. Bunu yaptıranı da, yapanları da bize sen teslim edeceksin. Etmezsen biz de senin anladığın dilden konuşuruz.
Benim bir bilgim yok Kerem Bey. Ama elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Çalışmayacaksın, yapacaksın.
Heh, İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne oldu? Dolaştın mı Ankara'yı? Aldık haberlerini Sabahattin. Kimler arka çıkar diye yoklamışsın ortalığı. Destek bulamamışsın ama. Hatta bazı kapılar hiç açılmamış.
Yanlış hamle dost kaybettirir Afaoğlu. Bunu bilmen lazım senin.
İyi ya. O yanlış hamleyi ben yapmadım Kerem Bey. Celil'in salakoğlu durduk yerde iş açtı başımıza.
Sonuç?
Sonuç, benim sizden bir ricam var. Burada konuştuklarımız lütfen aramızda kalsın.
Orası ne konuşacağımıza bağlı.
O salağın yerini söyleyeceğim size. Ama adresi benim verdiğim duyulmayacak. Aslında Kenan bunu çoktan hak etti de yine de benden çıktığı bilinmesin.
Ee?
Yakalandığı anda organize suçtan girecek içeri. Bir daha da çıkamaz. Ama malumunuz benim de bir itibarım var. Duyulmasın lütfen.
Beni tanırsın Sabahattin. Ben bir söz verirsem tutarım. Kerem benden daha sözünün eridir. Yani senden çıktığını kimse bilmeyecek.
Sağ olun. Kenan Karabaş Düzce'de. Hadiseden beri Kenan Demir'in çiftliğinde saklanıyor.
Güzel.
Afaoğlu. Tanışmadık, tanışmıyoruz.
Sağ ol.
Alo? Kabrio? Nasılsın dostum?
Anlamadım.
Seni vurduran herif biraz önce yakalandı diyorum. Operasyon şimdi bitti.
Şaka yapmıyorsun değil mi abi?
Ne olmuş?
Aşk olsun, niye şaka yapayım? Celil Karabaş'ın oğlu Düzce'de bir çiftlikte yakalandı. Şu anda organize şubeye götürülüyor.
İnanamıyorum.
İnan inan.
Beni vurduran adam yakalanmış.
Ah, nihayet.
Ben şimdi kabriyoya gidiyorum. Gelişmelerden haberdar ederim sizi.